Alperen geldin mi sen?
Aa, arkandan bu koştu ama.
Where's your
Working in
Adam adam adam.
Looks like you have found a vault terminal.
you knew too much.
Really, Agent?
Helal.
Öldü. Aa, aa burada.
Bak attım.
Oh shit. Oh shit.
Tamam.
<laughs>
Should have been more. Won't hurt to try.
Nasıl moda giriyoruz ya?
Ha, burada adam. Ay. Ben öldüm.
Ölme ölme.
Kim bakıyor bana ananı? Ölmedim de ölmek üzereydim valla.
Must be close by.
Aa koşuyor şurada, zıplıyor o kesin ha. O şeyi, takım elbiseliği bir indirseydik süper olacaktı ya. Bayağı da vurdum da sen kaçınca ben de ka- Ben niye kaçtım ki hakikaten? Benim yetmiş altı canım vardı ya. Ha buradalar, içerideler.
Terminal.
Dalıyoruz mu? Ama şey yok.
Dalalım.
Gel gel gel.
Dalalım da bir guard olabilsem.
I could become the deterrent they so desperately try to be.
Aa yok, içerideler. Allah kahretsin.
Just a transaction, really.
Ne düştü? Nice.
Diğeri nerede? Öldü mü?
Öldü.
How can someone just disappear?
Harikayız.
Package acquired by an ally.
Bu sefer, bu sefer kapı da benim arkamda kapalı kalıyor. E, keycard da yok. Giremiyorum.
Ha geliyorlar abi.
Çantadan mı aldın?
Şurada.
Hey, hey!
Bayağı vurdum ikisine de.
There goes our deal.
Ace'i aldım.
Helal.
Should have been more careful with those.
Öbürü öldü mü?
Yo, Laçın görünmez oldu.
Tamam. Ben bunu ölüsünde bekleyeyim o zaman.
Aa şeyde ölüsünde ölüsünde bak.
Aha. Ay amına koyayım. Taretime vurdu. Tamam gitti.
Tamam.
I'll take good care of it.
Canı bir. Lan. Abi yardım arkamda.
Surprising you lasted this long.
Helal.
Ya bilerek şey gibi koşuyorum da.
Won't hurt to try.
<laughs> Aa orada da var.
Just a transaction, really.
Allah. <laughs>
I'll take good care of it.
Full artı full çıkıyoruz ha.
Get away with it? No way. I've lost another one.
Full artı full.
Hey, Mom, I guess I'm really good at this.
Bir anda Laçını bırakıp Yumi'ye mi dönsem lan?